Bu arada çekmeyeceğim dostlar dedim ama şunu çekmeden olmaz.
Nasıl ya? Sürpriz olacak evet Nazlı Hanım.
Nazmiye Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sizi seven bir takipçiniz.
Günaydın.
Şu bahçenize bakayım.
Tabii tabii. Geç geç. <laughs>
Şunu yapıyorsunuz. Ya yeter cik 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 artık değil mi yani?
Tamam sığdık sığdık.
Ben nereye oturacağım?
Sen buraya otur gel. Otur otur. Burası boş.
Deniz abi.
O karşıya oturuyor. Allah.
Bu arada bakın dostlar, şu arkada bir şey görüyorsunuz. Ben onu size hemen göstereceğim.
Ha, varili mi?
Bu da onlardan bir tanesi.
Tut veya profesyonel.
Daha çok konu var öyle de. Hiç bu kadar uzun süren kutu açılışı. Bir de en son şeyde görmüştüm.
Ay.
Düğünlerde, düğün kuyrukları var ya para.
Değil mi?
3 saat sürüyor adamın kuyruğu.
<laughs> Mö. Nasılsın kızım? Meraklı. Ha, bam bam gelir hemen kıskanç. <laughs> Güneşli bir Sakarya gününden hepinize merhaba dostlar. Yeni komşularımızı gördünüz. Komşumuz ineklerini otlamaya buraya bırakıyor artık. Bugün çok yoğun bir günümüz. Şimdi Filiz'le birlikte hazırlanmaya başlayacağız. Çünkü akşam misafirlerimiz gelecek. Uzaktan da misafirlerimiz gelecek, yol yorgunu.
Nasıl ya?
<laughs> Hala alışamadın aşkım.
Denizcan ya. Çatladın ama hani dayıyorsun <laughs> suratını. Şey gibi, paparaziler gibisin.
Akşam misafirlerimiz geliyor dedim. Şimdi Filiz'le hazırlanacağız hızlıca.
Evet, temizlik, yemek.
Kahvemizi içelim.
Tamam.
Önce bir şöyle kahve içelim güne ayılmak için. Sonra balkon bende, salon sende. Sonra devam ederiz.
Tamam.
Hadi kahvelerimizi hazırlayalım. Evet Filiz, iş çok.
Planlama yapıyorum kafamda.
Akşam için bence buraya kuralım. Semaverimizi de yakarız. Dışarı şöminemizi de yakarız. Hem şömine yanınca bence böyle hafif duman yaptığı için sinek de olmaz.
İnşallah.
İnşallah değil mi?
Öyle yapalım.
Burada güzel olur böyle. Bak arka manzara da güzel, bahçe güzel duruyor.
Sadece sığar mıyız onu düşünüyorum.
Sığarız ya. Niye? Sağına soluna da birer tane koyarız. Ay, sabah buraya çok güneş vuruyor.
Güneşlenmeye çıktım. Evet.
Aynen. Ben normalde bak şurada sandalyem var zaten.
Yalnız bu saat ne kadar yakıyor ya.
Yakıyor.
Güneş.
Ha, daha saat 9.30 falan dostlar. 9.30-10.
Ay evet.
Ama güneşin maşallahı var.
Evet vallahi.
Şöyle hepinize afiyet olsun.
Günaydın. <laughs> Sabah şekeri tadında.
Oh. Güneş yakıyor dostlar. Güneşten kaçtık.
Klimalı ortama geçiş yaptık.
<laughs>
<laughs> Burada bayağı fark var değil mi?
Arkaya da geldi 3 bak seninkilerin.
Anne. Kızlar. <laughs> Günaydın.
Tamam, şimdi planlama, ben balkonu yapayım.
Tamam.
Dediğim gibi balkonu temizlerim. Sonra da bahçeye iner. Havuzu mavuzu yaparım. Masaları koyarım.
Benim yemek yapmam lazım.
Sonra
Birazcık başladım sadece dün akşam.
<clears throat> ne yaptın?
Zeytinyağlı fasulye yaptım.
Ne güzel.
Bir de çorbanın minik misket köftelerini yaptım.
Eline sağlık. Lebeniye çorbası Filiz'in meşhur.
Evet. Lebeniye çorbasının şeylerini yaptım. Köftelerini yaptım. Onun dışında nohut haşlamıştım. Başka bir şey yok.
Bu arada bakın dostlar, şu arkada bir şey görüyorsunuz. Ben onu size hemen göstereceğim.
Ha, varili mi?
Evet, varili. Bu varili yağmur yağarken tam şuradan yağmur suyu akıyor dostlar. İkinci bir varil de vardı, onu sulama için bitirdik. Böyle su harcamamak, şey yapmak için bu varili doldurduk. Ben bu varilin içine de komple o aldığım tavuk gübresini koydum. Şimdi bu komple böyle gübreli su oldu. Bunu seyrelte seyrelte akşam buradaki bahçemize uyguluyorum. Tam ekonomi devri Filiz. Su da pahalı. Yani en ucuzu su ama hem de şey olması gereken bu.
Öyle öyle. Yok bir de yani zaten olması gereken yani.
Yani susuzluk gelecek çünkü o susuzluk gelmemesi için bizim suları düzgün kullanmamız lazım.
Aynen öyle. Çok iyi oldu ya. Kap olduğu sürece sıkıntı yok. Yani bir tane daha olsa bir tane daha koyman olacak.
Nasıl olsa burada 2 haftada bir mutlaka yağıyor.
Çok yağıyor. Evet çok yağıyor.
Koyuyoruz 2 varil su da bizim, ikisi de doluydu.
Doluydu ya tamamen. Tepesine kadar doluydu yani.
Kuşlara bak, cik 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 cik.
Çocuklar biraz susar mısınız? Bir şey konuşuyoruz. <laughs>
<laughs>
Bazen o kadar yoğun oluyor ki.
Ya şey oluyor dostlar, şimdi diyeceksiniz ki buldunuz bunuyorsunuz. Bazen böyle oturuyorsunuz buraya, şunu yapıyorsunuz. Ya yeter cik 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 artık, değil mi yani? <laughs> Haddinden fazla kuş sesi oldu.
Çok bağırıyorlar bazen.
Yani bir saat güzel, 2 saat güzel, bir hafta güzel, 2 hafta güzel. Ama bir 5-6 aydan sonra bazen insan komple o sessizliği de arıyor. Onun için de şey çok güzeldi. Bak Sultanpınar Yaylası'nı hatırlıyorsun değil mi?
Bir de evde... Evet. Tam sessizlik evet.
Tepede. Akşam bir ara öyle bir sessizlik oldu ki yani damarınızda akan suyun, kanın sesini duyuyordunuz. Su dedim.
O sessizliği de bazen arıyor insan.
Evet.
Burada 7/24 çak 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 cik cik cik.
Ya bir de şey düşünmek lazım tabii. Bizim evde de iki tane durmadan cikcikleyen kuşumuz olduğu için <laughs> hani bazen böyle birazcık sessizliğe ihtiyaç duyduğumuz anlar oluyor.
<laughs> Bizimkiler de hiç susmuyor. <laughs>
Kuşlar da bir ekstra ekstra bazen bağırıyorlar değil mi? Böyle sanki hani bize <laughs> içeri girin der gibi.
Çok cak çak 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 başlıyor ya, bazen kavga ediyorlar hani.
<laughs>
Oy, şimdi bizim uzun bir iş listemiz var. O işlerimizi halledelim.
Evet.
İşlerimizi hallederken sizden izin isteyelim dostlar. Değil mi?
Evet.
Böyle kamera kurup temizlik yapmak artık. Onu çok yaptık.
Evet.
Evet.
Yani böyle paylaşacağımız bir şey olursa arada belki açarız ama şu an için böyle işlerimizi hızlı bitirip Mia'yı bugün parka götürelim diye kendimizi biraz şartladık. O yüzden onu yapmak istiyoruz.
Evet, parkta görüşürüz dostlar diyelim.
Hızla işlere girişeceğiz.
Değil mi? Bak bak gene coştular.
Tamam.
Bak bak. Parkta görüşürüz dostlar, hadi. Koş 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 koş.
Burada daha önce bir park vardı ama çok kırılmış, dökülmüştü. Kullanılamayacak bir vaziyetteydi. Şimdi köyümüzde çok güzel bir park yapmışlar. Mia'yı da getirdik, o da doyasıya oynuyor. Bir de bir arkadaş edindi şimdi.
Gerçekten çok güzel olmuş ama bayağı da büyük bir park.
Evet, evet. Bir de arkadaş edindi. Şurada inekler otluyor. Her taraf yemyeşil, sakin, sessiz, mis gibi.
Şöyle dostlar, mera ve inekler, onları da size gösterelim.
Benim abimin kızı. Ne kadar tatlı.
Ben sürekli mi gidiyor okula?
Çok tatlı bu.
Burada değil abla.
Bunu sevsene bak.
İstanbul'da.
Çok tatlı.
Yavaş. Bu ise tam tersi.
Ay her diyor.
<laughs> Çok sevdi ablayı.
Ha.
Gel sen de buraya otur annem. Efendim.
Ama Mia'cığım teyzenin bacağı acıyabilir.
Aa, bunda nereye acıyacak bu?
Bizimki kuş gibi zaten. <laughs>
Acıyacak bir yeri yok.
Hadi gel.
Hadi gel.
Bir tanesi yapayım. Zeynep Duru gel. Zeynep Duru gel yukarı.
Asım kayma. Adam
Çık. <laughs> Tamam. Kay. Kay.
Hadi ikiniz de gelin.
Mia gidelim mi artık?
Ağzında su var çocuğun.
<laughs>
İstemiyorum.
Gitmeyelim mi? Tamam hadi oyna biraz da. Evet, biz de yakışıklı oluşumla ablasının oynamasını bekliyoruz değil mi Murat Deniz? Murat Deniz. Evet, inekler var orada Murat Deniz. Hemen yanımızda inekler var. Çok fazla çocuk var. Her şey ilgisini çekiyor Murat Deniz'in. Murat Deniz. Bak ne var burada? Bak.
He?
<laughs> Alo.
Acıcık var otursun.
<laughs> Alma kamerayı, hayır. Nasıl tutuyor, çekiyor.
Çok o da meraklı öyle şeyleri var ya baba.
Oh, evet sevgili dostlar, günü atlattık. Parka gittik, temizliğimizi yaptık. Şimdi misafirimiz gelmek üzere, ben onu bekliyorum. Filiz de yukarıda son hazırlıkları yapıyor.
Bam bam çalıyor bizi.
Mia da böyle camda misafir bekliyor. Geldiler mi daha? Gelmediler.
Ya gelmeyeceğiz.
Daha gelmediler. Birazdan gelecekler ama. Arabadan kim çıkıyor acaba?
Allah. Bam bam ya.
İş bitti. İş bitti Yuşa.
Ne haber? Kocaman olmuşsun ya. Maşallah.
Yuşa geçen sefer yok muydun ya sen?
Dur.
Geçen sefer yoktu. Sen kayıt mı alıyorsun?
İlk defa geldim.
Yok evet. Herhalde.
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 Filizce ne haber?
Muratca Filizce ne haber? <laughs> Lan bir dakika görüyorum.
Ben sevdiğim arkadaşlarımın sonuna tabii.
Ceca.
Bizde kural böyle.
Değil mi? <laughs>
Şey ama bahçe çok güzel.
Bak oldu.
Ye.
Allah.
Yıkacaksın beni, dur.
Bam bam. Kızacağım. Arkaya.
Çocuk aşağı geldi. Oo, bizimkiler buradaymış.
Denizcan sen al ya, Melek'le görüşeceğim. Nasılsın Melek? Hoş geldin.
İyiyim canım. Ne haber? Hoş bulduk.
Nasıl geçti yolculuk?
Çok iyi, çok güzel. Muğla'dan sonra seni serin biraz.
Niye, ne yapıyorsun misin? He? Kardeşin de büyümüş senin ya. Kardeşin de büyümüş. Sen beni hatırladın mı? Efendim? Aa bak sen düşmüşsün biraz ama, değil mi?
O Zümra'yı bekliyor sabahtan beri. Çok heyecanlı.
Ama bak ne, ablan sana bir tane hediye aldı. Bak.
Kızım senin saçların ne güzel uzamış. Ay sen kocaman abla olmuşsun.
Yemin ediyorum var ya.
Evet evet, büyüdü vallahi.
Yeşilin verdiği enerji hep diyoruz ya.
Evet.
Baksana abi, yeter burası ya. Şu bahçenize bakayım.
Tabii tabii. Geç geç.
Saçların olmuş. Ay saçları falan çok güzel
Yavruyu yakalıyor.
<laughs> Uzamış değil mi?
uzamış. Evet.
Ya işte şu olay ya, bu kadar.
Murat Deniz kaldı orada şaşkın şaşkın etrafı.
Ay benim paşam. O da büyüdü kız.
Büyüdü büyüdü vallahi, o da tosuncuk oldu. <laughs> Hemen geliyor.
Şey aşağı aşağı kayıyor. Seni burada mı bıraktılar bebeğim? Burada mı bıraktılar seni? He? He? Ne oldu? Ha? Sinek mi ısırdı her yerini seni?
En son biberleri almıştık. Zaten karışık şu öndeki ufaklar cin biberi.
Gayet iyi yani.
Bak çileklerimiz.
Ben buradayım diyene taş çıkartır yani. Ben bu işi biliyorum diyene taş çıkartır. Diyerek seviyeyi yükseltelim.
Bunlar çilek alabiliriz.
Evet. Çilekler de iyi.
İşte mısırlar şeyler.
İyi, güzel.
Uğraşıyoruz.
Güzel güzel.
Güzel gözüküyor mu ama?
Tabii tabii, aynen aynen. Ya zaten şey ya hani ne imkanı varsa ona göre değerlendirip ona göre şeyi kurmak.
E tabii.
Sen
Bak çöpten bulduğumuz parkeler. Yani neydi bunlar aşkım? Şey, paletten kestiğimiz
Palet.
evet.
parçalarla. Bunları da Soner abiyle yapmıştık.
Soner abinin de katkısı oldu.
Soner abiyle yapmıştık bunları. Bunları Akyazı'da yapmıştık, oradan getirdik.
Evet. Her şey bir sonraki aşamada yerini buluyor işte yani.
Kümes vardı o şimdilik.
Boş.
Tavuk olayını daha şey yapmadık.
Daha yapmadık. Büyük ihtimal.
Niye hemen biz bu muhabbetlere girdik? Hemen her şey konuşalım bitsin hemen.
Tamam, sığdık sığdık.
Ben nereye oturacağım?
Sen buraya otur gel.
Otur otur.
Deniz abi.
Karşıya oturuyor.
Oturacak. Erkekler şöyle karşı.
Geçelim.
Gerçi sen
Ama ben sana çorba vereceğim.
Anne ben.
Çorba içmeyeceksin, tamam.
Ben açacağım çorba.
Zümra'cığım biraz otur. Kayar mısın? Az kal.
Var orada işte şey içmiyor musun sen çorba? Bir tadına
Güzel ama aşkım.
Kaşığı da yok. Kaşığı getireyim bir tane.
Senin de kaşın yok galiba aşkım.
Kaşıklar burada burada.
Evet, burada.
Burada bir sürü kaşık çatal var.
Tabağı eksik olan var mı? Yok değil mi?
Deniz abi.
Çok kötü. Benim de kaşığım yok.
Tamam, getiriyor anne sana kaşık.
Ağaçlar bitirdi mi inşaatı?
Anne getiriyor sana kaşık.
Yok abi ya. Şey yaptı ya. Elektrik hattı yanlış olmuş.
Mia'nın.
Oo, benim tatlı kızımın kaşığı yok. Babası bir tane tavuk ver de Mia'ya şey yapayım.
O kadar başına rağmen onusunu söktürdü tekrardan. Kırdırdı yani.
Anne.
Bir daha yapılıyor falan. Ya iş. Mia nerede Mia? Mia nerede? Göremiyorum Mia'yı. Mia nerede?
Mia nerede?
Ha?
Hava nasıl soğuk.
Ay ya bak.
Ay sırtırmışız valla.
Getireyim mi bir şey?
Yok yok, onunla alakalı demedim. Yok.
Şal da getireyim.
Ya bak geçen oradaki sıcağı hani sıcak tamam Ege çok sıcak. Böyle değil konu. Nasıl anlaşılır? Başka kelime ne? Yani 46 derece
Sıcak.
Yani 46 derece ne demek ya? Böyle bir şey olamaz ya.
Biz geçen sene bu zamanlar yine Muğla'daydık. Mücahit Hanım bir daha mı kesinlikle bu ayda gelmiyoruz Muğla'ya.
Doğru.
İki akşam Ortaca'da kaldığımızda imkanı yok uyumanın.
Akıllı adamın işi tatilse eğer Temmuz Ağustos'ta gelmek değil.
Evet.
Bir de bize şey derler.
Eylül,
Akıllı adam Ortaca'da yaşamaz derler. Yani sıcaktan.
Muratca Muğla'yı kötülüyordu.
<laughs> Muratca, ben vallahi ilk defa işte Ege'de için geldiğimizde, yani o Ege'de geldiğimizde ben Muğla'ya geldim. Hiç bilmiyorum. O zaman da çok güzeldi ama öyle çok
Ya yok o zaman normal sıcaktı. Şimdi geçen 2 gün böyle bir ekstrem bir sıcak oldu o yangınlardan dolayı.
normaldi.
Şimdi bizim orada hep meltem rüzgarları eser, tamam mı? Şimdi bir de çok sinek oldu. Sinekler ne yapıyor? Kaçıyor sıcaklardan. Rüzgar da olmayınca o yangınların sıcağı bu tarafa doğru geliyor böyle, bizim bu tarafa doğru. Hatay'da olan yangın bile bizim o tarafa geldi yani.
Ya.
Şey etkisi yani.
Bu sıcakta gerçekten yangınlarla beraber hem ya
Bizim kayınpeder
Demlenmiş mi aşkım çayımız?
demlenmiştir.
Filiz, bizim kayınpeder şimdi şu an Ardahan'da ev yapıyorlar da çay ne diyor biliyor musun? Çay bitiyor ya. Çay tök. <laughs> Direkt hiç ben bardağa koyar böyle. Çay tök. Çabuk. Kim koyarsa koysun yani.
Bizde de öyle.
Hemen.
Babamlar da öyle.
Ceren.
Ne ateş var ne de duman ama
Murat, aslında İstanbul'dan kaçış için sana da bir klip çekelim mi?
Var ya, öyle bir zamanlarda açıyorsun ki kamerayı hep var.
Bir şarkı.
<laughs> Yemin ediyorum.
<laughs>
Efendim bir daha söyler misin?
Demin şarkı söylüyordun ya, o şarkıyı sana klip yapalım mı bir tane diyorum. Ben senin gitarlarını çalayım arkanda.
Eyvah. Oo, ben sizin yanınızda, hele Filiz burada nasıl şarkı söylüyorsunuz siz var ya. Bunun cümlesi bile kurulmaz, ben ne anlarım.
Ben söyleyemiyorum utancımdan.
Zaten merak etme, söylenmedi hiç.
Söylenmedi hiç diyorsun peki.
<laughs>
Ha?
Şey, Emircan İğrek.
Ha şeyi mi dedim?
O söylesin değil mi? Ben zaten sürekli yani.
Ay yapmayın bunu.
Zaten farkındayım, söylüyorum ya.
Şu an var ya ne Emir'e herkes söylüyor ya.
Evet.
TikTok özellikle bu şarkı böyle şey keşfe tamamen bu şarkı.
Bu neyi gösteriyor biliyor musun? Bu
İnanılmaz trend.
insanların yaşadığı acıdaki o agresif durumu yani ihtiyacımız var olan bir şey zaten bu.
Evet.
Ülkeyi iyi tanıyan başarılı oluyor. Her konuda. Ne üretiyorsan. Mesela Acun Ilıcalı. Ülke insanını, ülkeyi çok iyi tanıyor.
Evet. Evet.
Ona göre üretiyor. Bu da onlardan bir tanesi.
Sus veya profesyonel.
Daha çok konu var öyle de.
Evet dostlar, bir can bağımızdan hediye gelmişti Nazmiye Hanım'dan. Teşekkür edelim buradan. Kutu açılışında, <laughs> hediye paketinin açılışında.
Bugünkü kutumuzu Murat açacak.
Evet.
Büyük açayım mı?
Ne hissediyorsun?
Murat, ne hissediyorsun?
Yani şimdi bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bunu böyle ben açayım diye mi bu şerefi bana mı verdiniz?
Sen gelmeden 15 dakika önce geldi.
Tesadüf. Evet.
Beklettiniz ondan sonra.
İşte 15 dakika dedim, Murat açarsa gelince
<laughs>
<laughs>
<laughs> Murat açtırırız kutumuzu. Murat açınca büyük çıkıyormuş.
Tamam. Yok canım. Açıyorum o zaman.
Aç bakalım.
Hadi bakalım Mia sevinecek.
Bu arada kim gönderdiyse o da hayal etmiyordu Murat'ın açacağını yani.
Mia orada.
<laughs> Siz, belki de istemiyor, bilmiyorum yani.
Evet. Yok ister ne istemez. Sürpriz olacak evet Nazmiye Hanım.
Nazmiye Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sizi seven bir takipçiniz. Böyle etkileşimler güzel oluyor değil mi? İnsanın hani kalbinden kopuyor.
Ya insanın sevildiğini bilmesi ve hani
Evet. Evet.
Bir dakika geliyor, tamamdır.
hissetmesi. Hem Murat Deniz'e hem Mia'ya hediye göndermiş.
Evet. Yavaş yavaş kendini gösteriyor.
Aa. Aa Mia.
Bir adet terlik.
Aa!
Evet, ilk senin için çıktı. Şöyle gösterelim.
Hep de mor terlik diyordu Deniz.
<laughs>
Ve içinden neler çıkıyor acaba?
Ay Mia Mia.
Şey, gurbetçi mi gönderen?
O ışıklı mışıklı.
Evet Almanya.
Gurbetçi belli oldu zaten bak.
<laughs>
Almanya'da.
Evet. İçindekiler benim. Bana ne? İçindekiler benim. Bunlar...
Gofret gofret diyor.
O şu an ayakkabısında hiç.
Tamam dur, içindekileri
<laughs>
Mia.
çıkartayım. Terliğin içinden neler çıktı? Bak hem de ışıkları var.
Mia'cığım bunlar senin.
Bak ışığı var önünde.
Aa, bunu sen artık 3 sene giyersin. Çünkü çok büyük.
Mia'cığım teşekkür eder misin?
Evet. Devam ediyoruz.
Yapıştırayım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Evet.
Bir adet şeker. Bir dahaki bayrama yersiniz.
Açsana.
Aa, lollipop.
Aa.
Ya Mia çok şanslı ya.
Demin var ya, demin dedi ki lollipop istiyorum dedi.
Evde mor terlik.
Ben dedim ki yarın sabah seninle bakkala gideriz dedim.
Evet.
Kızımızın kalbi temiz ya.
Yemin ediyorum ya.
Evet.
Gerçekten Mia.
Evet. Daha çok yiyeceklere gidiyor elim.
Bak Murat büyük açıyor.
Açsana diyor.
Evet, büyük geliyor. Kadın büyük göndermiş sağ olsun. Mambo diye bir herhalde o şey bizim tofi vardı ya bizim.
Jeli şey gibi değil mi? Ha, evet, tofi gibi
Tofi gibi evet.
Ona benzer bir şey.
olabilir.
Yumuşak şeker.
Evet.
Ablayı babana açsana.
Vay. Alman ürünleri herhalde.
Evet. Şey mi?
Bakayım.
O da tofi.
Bu
Hiç gelmiyor.
bir dakika, o manuel Evet.
İngiliz olsaydı gelecek, hiç gelmiyor yakın.
Güneş kremi.
Güneş kremi mi? Diş macunu mu?
Güneş kremi.
Diş macunu olabilir, evet.
Çocuk diş macunu mu?
Diş macunu da olabilir. Bak şimdiden sen öyle
Evet.
Evet.
deyince.
Bilemedi.
Prokudent diyor diş macunu.
Oo.
Mia!
Aa.
Hazırlık.
Mia!
Evet, biraz daha açalım.
Hazırlık istiyorum.
Hazırlık istiyorum.
Hazır. <laughs>
<laughs>
Hazırlık istiyorum.
<laughs>
Bu hazırlık kelimesinin anlamını sonra konuşursunuz.
Mia!
Mia'cığım mayo geldi.
Bak! Dur açacağım sana.
Biraz daha açalım şöyle tam içindekileri yırtmadan. Ben böyle bir ara
Aa, Mia'nın yeni mayosu.
Bakın.
şey yaptım biliyor musun? Şöyle çok açmayayım da hepsinin heyecanı olsun.
Mia bak. Mia bak.
<laughs> Farkında mısın?
Harika değil mi?
Evet. Diş macunu, o macun diyorum.
Diş
Diş fırçası.
Fırçalar.
macunu aynen onlar da.
Bütün aile.
Fırçası. Şu banyo grubu.
Aile boyu.
Harbiden büyük açıyorum ha. Şu da fırça.
Harbiden Murat. Uuu, çocuklara.
Geliyor. Ne kadar güzel bir hediye yapmış, düşünmüş ya. Böyle çok çok da güzel koymuş yani.
Evet ya.
Böyle güzel istiflemiş.
Tişörtler.
Annesi daha çok sevinir herhalde.
Ya evet.
Bakalım göster aşkım.
Buyurun efendim.
Tişörtler.
Bu da Deniz'in, Deniz'in
Murat benim.
<laughs> Murat Deniz'in.
değilmiş lan. Murat Deniz'in şortuymuş. <laughs>
Küçük Deniz'in.
Evet.
<laughs> Şorta bak. <laughs>
Yerim.
Burada bir herhalde bir diş fırçası daha
Şarkı.
Diş macunu.
herhalde.
Macun mu? Şu güneş kremi olabilir o zaman.
Macunu.
Yok o da diş macunu.
Ne fırçası ya?
Dent
Bu da
Ha, bu çocuk için, bu
yazıyor bak.
evet,
yetişkin için.
Çocuk için, yetişkin için.
evet, şöyle aynı banttan gidelim.
Vay. Ay Nazlı'cığım çok teşekkür ederiz.
Oo.
Mia bak.
Bir oyuncak daha. Sence bu ne? Böyle üflüyorsun ya, baloncuk çıkıyor.
Biliyor biliyor, bilmez mi ya?
Ay o var ya.
En sevdiği oyuncak.
Murat Deniz'in terlikleri mi?
Bu da Murat Deniz'in terliği.
Ya.
Yine bir çikolata içinden. Buyurun efendim.
Burada da var mı?
Vallahi sizi çok sevdiği bunu hazırlarken ki
Bak yanıyor. Ne güzel
Özene bakar mısınız
hazırladığı
özenmiş değil mi?
ya? Yemin ediyorum.
zaman da çok önemli yani.
Evet ya.
Ya şundan bana bir tane verin ya. Çok çıkarttım ya.
<laughs> Al ya. Çok teşekkür ederiz. Ay Murat Deniz'in
Vay, Murat Deniz'in
Yine Murat Deniz'e
tişörtleri.
tişörtleri.
tişörtler.
Bir tanesi böyle, bir tanesi böyle.
Ve tekne var orada.
Evet.
Acaba ne demek istiyor tekne?
Tam
<laughs>
Bir de burada var.
Deniz adına uygun şeyleri.
Bu. Evet.
Ha, Mia da aldı çikolatalar.
Deniz konseptli tişörtleri.
Böyle harika kalemler var.
Ha, kalem.
Mia'cığım bak yeni kalemlerin.
Çok güzel. Simli herhalde. Simli kalemler.
Evet, Mia açma açma şimdi aşkım.
Simli kalem.
İşte diyoruz ya kan bağı mı can bağı mı harbiden ya.
Simli. Ha bunu görmedim ha. Bu da bunu görmedim.
Şu çok özel bir durum ya.
Bu da başka bir kalem.
O da kalem.
Bunun içinden çıkartmış o.
Tutma kısımları sünger alıştırma kalemleri.
Devam ediyoruz.
Tebeşir mi? Devasa boyutlarda.
Tebeşir. Sokak tebeşiri.
Sokak tebeşiri.
Vay, resim çizersiniz.
Sokakları çizmiş. Çok güzel.
Harika hazırlık yapmış. Ve bu kutuda ben ayrıca şey gördüm. Bir mantık var. Bir giriş gelişme, bir kompozisyon var yani burada bence.
Bak oyun hamuru göndermiş. Mia da bir taraftan çıkartıyor.
O da çıkartıyor bir yandan.
<laughs>
Gene bu şeyle alakalı.
Bambam için. Ne bu?
Sanki böyle yapıştırma veya köpekle alakalı bilmiyorum.
Ha bakayım. Ense damlası. Pire damlası galiba.
Aa, parazit mi?
Bak.
Evet.
Baksana be.
Aa!
Mia! Mia lol. Bak kendin boyuyorsun üstelik.
Ben.
Buraya göster buraya. <laughs> Tamam.
Bak.
Ben şapkamı istiyorum diyor.
O da bambam herhalde.
Bu 50 faktör şey.
Evet.
Ha yok şey.
Güneş kremi.
Güneş kremi. Bu da kalem tıraş.
Wow.
Gerçekten
Bu arada bunun için o kadar teşekkür ederim ki tam vakti gelmişti. Tekrar götürecektim.
Evet. Mia bak.
Gerçekten çok makbule geçti.
Niye takabilir miyim bunu sana?
birçok konuya
Hepsi çok güzel bu arada. Hediyelerin hepsi çok güzel.
yine aynı bir tane böyle baloncuk.
Bir tane Murat Deniz'e.
Aha. Burada ne var?
Dur.
Ay çok önemli ya. Onu keşke açsa dediği bir şey olabilir.
Hadi aç bakalım.
Takipçinizin.
Ay.
Ha. Bunlar al.
Oh.
Melek sana gelmişti ya hediye. Evet. Aynen.
Sorun gelmiş.
Oh.
Bunlar bu arada o kadar çok şey ki.
Çok
Keskin değil mi?
Çok keskin.
keskin.
Aha.
Evet.
Süper. Süper oldu.
Buyurun efendim.
Şöyle. Ama bıçak elden ele alınmaz.
Aman. Aman aman dikkat.
Kavga geçermiş sonra ben.
Denizcan.
Şöyle gene şey yapalım.
Deniz.
Kapatalım.
<laughs> Miyam çok güzel oldun.
Kapatalım.
Nova ters takıyor.
Onu boyayacağız da.
Onu nereden öğrendin ters şapka takmayı?
Şu bıçak. Aman dikkat.
Aynen.
Hiç bu kadar uzun süren kutu açılışı. Bir de en son şeyde görmüştüm.
<laughs>
Ay.
Düğünlerde düğün kuyrukları var ya para.
Değil mi?
3 saat sürüyor adamın kuyruğu ya.
Deftere bak.
Buyurun efendim.
Ay çok güzelmiş.
Annesi.
Bu benim olsun.
Ya bu sevgi çok güzel bir şey değil mi ama Murat? Yani bak şimdi buradaki bu sevgi, bu özen.
Evet, evet. Ya şunu hazırlamak için en az var ya 2-3 saat kargoya gidişi, ondan
Güzelmiş.
Ha.
sonra hazırlayışı, düşünüşü mükemmel.
Mia'cığım çıkma oraya aşkım.
Ne kadar özenli her şey ya.
Burada bir Bikin
Boya
Tekrar kalemi.
kalemleri.
kalemleri.
Bikin kalemleri. Devam ediyor.
Ha şimdi makas alsana ne olur ne olmaz.
Yine var ya.
Tam böyle okul öncesi hazırlık Mia.
Aman Allah'ım neler düşün.
Mia'cığım bol bol kalemlerin oldu.
Aa bunda şey herhalde. Öğretici şekil yapma telleri.
Aa şönil, şönil.
Şekil yapma telleri.
Hah, tamam. Ben bunları anaokulunda çocuklara sanat dersinde yaptırıyordum.
Şönil. Evet.
Artık Mia'ya da demek ki.
Şöniller.
Aha, Bambam'ı da unutmamış.
Bambamım. Evet.
Tamam.
Evin bütün çocuklarına hediye
<laughs>
Bambam'ı unutmamış.
gönderiyor. Nazmiye sağ olsun.
Bu ya niye?
Onlar da bambalar.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Golden ama idare edin artık. Evet, son. En son hediyemizi çıkartıyoruz.
Son.
O da şöyle bir
Boyama kitabı.
Wow!
Kocaman bir boyama kitabı Mia.
dakika gösterelim herkese.
Ben bunu almak istiyorum.
Bunu mu almak istiyorsun?
<laughs>
<laughs>
Ben
Bak bir de orada bir tane oyun hamuru vardı arada, o kendisi çıkarttı.
Al bakalım. Evet. Evet.
Lego.
istiyorum buraya.
Peki. Ben size de teşekkür ediyorum. Top sizde.
Ah, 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 çok heyecanlandım ya.
<laughs> Tamam.
Yavaş kızım.
Dikkat et.
Hiç sabah kalktığımda bir kutu açılışı yapacağım aklıma gelmezdi.
<laughs> Bugün bu da kısmet oldu.
<laughs>
Buraya istiyorum.
Ne?
Yine bir buraya.
Yeni bir boy bak, bak burada.
Evet.
Mia'cığım teşekkür eder misin bir daha?
Vallahi inanılmaz bir kutu açılışı ya.
Nasıl heyecanlı?
Teşekkür.
Biraz, biraz.
Evet bak bu boyalarla boyayacağız.
Sen boyayacaksın içini.
Bak burada kalem boyalar var Mia'cığım. Bu boyalarla boyayabiliriz.
Bu arada arkada çok büyük bir kadro şu anda. Ekip kutu
<laughs>
<laughs>
açılışını izliyor şu anda.
Çok güzeller. Tamam o zaman
Denizciğim ben yatabilir miyim artık? Uyuyabilir miyim? Gecenin kaçına çekiyoruz bunu yani?
lollipop vereceğim bak.
Valla muhabbet sardı. Bayağı durduk artık. Şöyle şurada dostlar.
Wow, hepsi de tek tek paket.
Şimdi uykuya doğru geçeceğiz.
Şimdi sizin
Evet.
Niye?
ben.
Bak az önce konuştuk ya.
Filizciğim neyi hatırlatıyorduk?
Buyurun.
Bizim dişime
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açtıkları için çok teşekkür ederiz.
Kanal. Çok evet. Videomuzu beğenip yorum da yaparsanız çok memnun oluruz. Nazlı Hanım'a tekrar çok teşekkür edelim. Çok güzel, çok özenli bir paket hazırlamış. Yine gerçekten böyle çok duygulandım. Bu tip durumlar beni çok duygulandırıyor. Çok teşekkür ediyoruz tekrar tekrar.
Bir şunu alır mısın bizim çantayı?
Bu arada çekmeyeceğim dostlar dedim ama şunu çekmeden olmaz. <laughs> Evdeki herkes çalışıyor. Kolay gelsin Mia. <laughs> Tamam daha sıkma, sil sil. <laughs> Hamarat kızım benim. Kızı da çalıştırmaya başlamışsın. Orada çekmeyeyim diyordum ama arada Mia'yı böyle görmüşken.
Ben de sileyim. Ben de sileyim diye oynamak istiyor işte.
Hamarat kızım benim. Ne güzel silmişsin öyle. Aferin sana.
Su koydum zaten çoğunlukla içine sıkıntı yok.
Tamam, sıka sıka yürü.
Minyatür ama sadece cama sıkacağız ya.
<laughs> Sen kaşımışsın eline öyle bakayım. Hadi.
Oynasın biraz çocuk, bir şey olmaz.
Kolay gelsin.
Sileceğim, sağ olun.